Selam YouTube. Selamlar selamlar hocam. Minecraft Legends. Bir Minecraft M M O R P G'si çıkıyormuş. Kendileri bu videoyu on beş Temmuz'da paylaşmışlar iki bin yirmi ikide. Yani bunun hakkında biraz konuşalım istiyorum ve biz şu an Lost Ark oynuyoruz.
Minecraft Legends is an action strategy game in which you unite the overworld mobs and command them, and with the help of the allies defeat a piglin.
Lost Ark hakkında da konuşalım istiyordum. Size de altyazıları Türkçeleştireyim hemen.
Five, beş dokuz. İniyorum gökyüzünden atmosferi yırtarak, yakın mesafeden kafana on sekiz tane sıkarak da King of Rap.
Şimdi nedir bu Minecraft Legends?
At uh, Mojang Studios, we want to make more experiences, new and different, have a, have a lot of possibilities and a
Nedir bu? <laughs> Şimdi Minecraft Legends nereden çıktı? Onu ben baştan söyleyeyim. Hytale den-, denilen bir oyun yapılmaya başlandı. Tamam mı? Az buçuk anlıyorum yani. Hytale yazdığınızda zaten çıkar. Hytale bir M M O R P G yapmaya başladı Hytale Studios. Dedi ki yine bir kara evren. Hytale'ın kökenine inelim. Hytale bir Minecraft sunucusu. Bayağı yüz bin oynanan, yüz elli bin oynanan bir Minecraft sunucusu kendisi. Hytale. Direkt tek başına. Dedi ki biz oyun yapalım abi. Hypixel aynen. Hypixel sunucusu. Ya örnek veriyorum oğlum. yüz bin, beş yüz bin, bir milyon hayvan gibi oynanan bir sunucu. Kendimiz oyun yapalım. Madem stüdyo kurduk. Kendimiz bir oyun yapalım. Kendimiz bir M M O R P G yapalım. Kendimiz bir yaşayan dünya yapalım. Kafasıyla bir oyun geliştirmeye başladılar. Gördüğünüz bu oyun Hytale. Farklı yaratıkların olduğu, kılıç, kalkan, büyü kullanabildiğin, bitki yetiştirdiğin, kendi bölgeni yarattığın Minecraft benzeri bir oyun. Neden? Çünkü Minecraft o kadar çok sattı ki Minecraft hala satmaya devam ediyordur. Devamını getirelim dediler. Peki ne oldu? Bu Hytale oyununa. Şimdi Riot dedi ki kardeşim Hytale gel. Hypixel Studios gel. Gel beraber LoL M M O'su yapalım. Riot Games M M O yapalım. Tamam mı? Minecraft bunu görür ve şunu der. Ulan biz niye yapmıyoruz? Ulan biz niye kendi M M O'muzu yaratmıyoruz?
lot of creativity in the studio to broaden the experiences for uh, our audience and our players of our game.
Kafasıyla böyle bir video paylaşmışlar. Öncelikle girişte bunu bir söyleyelim. Böyle güzel bir hikayesi de oluşturmuş olduk.
Minecraft Legends is totally new, it's a different experience, you do different things and so on, but you're still in the familiar universe of, of Minecraft.
Minecraft Legends ad-, adında bir M M O R P G. Büyük ihtimalle savaşların olabileceği, hani kalelere, şehirlere, yaptığımız build'lere saldırı olabilecek ve Minecraft dünyasında geçen bir M M O R P G olacak kendisi.
And you feel at home, but it's a new type of game. It's the wonderful world of Minecraft.
Mm, characters in the story are gonna need your help to try to find you, uh, and we'll give you the tools, uh, and uh, hopefully you can literally save the overworld.
Yani Microsoft satın aldığından beri şu Mojang'ı adam akıllı bir şeyler görmeye başladık. Hem Minecraft cephesinde ki ben Minecraft oynadım uzun yıllar.
Yeah. No pressure.
Ee, bir M M O patlaması yaşanacak açıkçası.
So the whole idea with Minecraft Legends, of course, is that
Bu geliyor, Ashes geliyor.
Sonra Diablo dört geliyor. E, Riot M M O yapıyorum dedi. Lost Ark çıktı.
Um, it is a legend.
Birçok M M O böyle Avrupa tarafında.
So we aren't necessarily saying that this is the history of the overworld.
Hani, hani bu kültür de vardı. M M O da vardı. M M O da oynuyordu insanlar.
Um, what we're trying to convey with this story is that it is one of many stories of the overworld.
Güzel böyle hani karakterini geliştiriyorsun, devam ediyorsun falan, geliştirmeli böyle falan.
It's a possibility. It's a what if.
Kafasında olan oyunların hani insanlar tarafından sevildiğini bence büyük ihtimal fark ettiler.
It's a, it's a bedtime story, as we've shown in the trailer.
Bunu da neyden fark ettiler?
Um, you know, and, and like all great legends, you know, they start maybe with a kernel of truth, but as those legends are passed down and the stories are told and retold, um, the teller will embellish certain details and the story will start to evolve.
Abi Amazon bu işe girdi. New World'le beraber. Evet, New World patlamış olabilir. Bak New World patates olmuş olabilir. Ona bir şey demiyorum. Ama New World'ün o oyuncu sayısı bir milyon, bir iki yüz gördüler. Bak diğer firmalar da gördüler.
So, uh, classic Minecraft players know that mobs equal bad or mobs equal villains in, uh, new Minecraft, but here they're allies.
Ve dediler ki yani biz niye girmiyoruz bu işe? Amazon patlattı oyunu. Orası ayrı.
And if people are asking, you know, is that fact?
Amazon patlattı oyunu.
Is that, did that really happen?
Orası çok ayrı. New World'ün içinden geçtiler sağ olsunlar.
Well, we're not saying that that's exactly what happened, but, uh,
Süper bir oyundu.
Yep.
Bence. Geliştirilirse, devam edilse.
maybe it did. <laughs> Do you think it did? <laughs>
WoW'un yeni paketi geliyormuş. E, Diablo dört çıkıyor.
I think this, this is a game for everybody.
Minecraft Legends yapılıyor.
It has, it covers such a broad range of gameplay.
<laughs> Riot M M O yapıyor.
Uh, I would say that you don't need any experience with Minecraft.
E, Unreal Engine beşte geliştirilen oyunlar çıkıyor.
You will super, you know, if you know a lot of my Minecraft and you played a lot of our other games, you will feel at home, but it's different because
Ve bu oyunların hani o yapım şirketlerine para kazandırması lazım ya.
It's uh, definitely familiar to Minecraft fans, um, but it's something new for uh, them as well.
M M O aslında çok karlı bir şirket bakımından bakılırsa. Çünkü sürekli kostüm satabilirsin.
And it'll be something that I think gamers of all types will be able to enjoy.
Sürekli kostüm satabilirsin. Yeni içerik yapabilirsin.
Uh, the antagonists of Minecraft Legends are the piglins, who are a species of kind of pigs, uh, that, uh, inhabit the dimension known as the Nether, um, which a lot of Minecraft players are familiar with.
Bu içeriği D L C olarak çıkartabilirsin. Eğer free to play oyunsa D L C olarak işte ek paketler. Hani genişleme paketi
Um,
Well, they're chaotic and messy, but they're also a little bit adorable.
adıyla
yeah.
Uh, like they kill you, you kind of want to hug 'em.
işte bir sene sonra geliş, genişleme paketi gelir vesaire. Böyle şeylerin sürekli devam ettiğini görürüz.
Uh, it's, uh, it's really a good a bit of that Minecraft.
Diablo'da da şöyle olacakmış.
Uh, it's always a little bit scary and a little bit cute, uh, so you get close at hand uh, as you are imagining the piglins as players know them, uh, from Minecraft today, uh, and thinking about what they might have been, uh, at the height of their power.
Diablo'dan da konuşalım biraz. Konudan <laughs> konuya atlıyorum, oyundan oyuna atlıyorum ama anlamışsınızdır yani asıl fikri. Ee, Diablo dörtte de diyorlar ki biz sadece kostüm satacağız. Biz sadece kostüm satacağız.
One of the things I appreciated the most, uh, since I joined was uh, was the willingness of the studio to, uh, to give the right resources, to let us get the right team of people, uh, to make this game.
Diablo Immortal'la bize karıştırmayın diyorlar. Diablo Immortal bir çöp. Biz sadece kostüm satacağız. Oyun yetmiş dolar çıkacak Diablo dört.
And Redmond that have been working on Minecraft Legends since two thousand eighteen.
Lost Ark'ın, eee, bu oyunlar çıkmadan büyük adımlar atması lazım.
And at that time, we, we partnered with B B I, Black Interactive up in Vancouver, Canada.
Çok büyük adımlar atması lazım. E U tarafında özellikle.
And Lee runs the team.
Bak Akkan bir content, tamam mı? Lost Ark için, Lost Ark bazında konuşuyorum. Akan bir content. Akkan'dan sonra Team'in gelmesi lazım. Yeni bir evren, yeni bir bölge insanın dikkatini çekebilecek, eee, early game'i kolaylaştıracak hareketler yapması lazım.
Ya bunları hızlandırmaları gerekiyor. Amazon tarafının da dikkat etmesi lazım çünkü bu tür oyunlar geliyor abi.
Up there, which is quite sizable.
Gördüğümüz Minecraft Legend birçok kitle tarafından oynanacak.
It's a substantial team. So um, I started on the project in twenty eighteen. We had a very small team doing prototype.
Birçok kitle devam edecek.
Since then, we've grown to a gigantic team, really, um, and working very closely with Stockholm Studios and Tobacco on creative and technology and production.
Minecraft, e, şeyini devam ettirmek istiyor. Minecraft ölmedi, Minecraft bitmedi, Minecraft bitmeyecek. Rakipler çok iyi. Riot, Minecraft, Ashes, Unreal Engine beş geliştiriliyor kendileri.
Well, we chose to work this way to bring a kind of a strategy or an action strategy game into the Minecraft universe, and felt we needed a partner that had that expertise to kind of make this happen.
Diablo tarafı, Diablo dört, WoW.
So that's when we found
Ya belli bir kitle var. M M O oynayan aşırı yüksek bir oyuncu sayısı var.
As we were working on Minecraft Legends, we had a code name, and the code name was Project Badger.
Ve bunu aktarmak istiyorlar.
So a colleague thought it was, uh, he, he found this shirt uh, with the, the like a badger print, and I wore it on one of the Minecraft uh, Live events in, uh, in two thousand eighteen.
Minecraft kitlesi M M O oynamaz. Abi ben, ben, ben oynuyordum. <laughs> Bak ben Minecraft oynadım altı sene kadar. beş sene altı sene. İlkokuldan liseye kadar falan.
Of course, like no one knew what Project Badger was.
Tamam mı? Kendi sunucumuz vesairemiz de vardı.
We thought it was fun.
Geveze oyuncu, belki hatırlayan vardır.
I'm hoping that the players will enjoy the game.
Bu işlerle ben uğraştım.
Uh, I also uh, hope that the players will uh, enjoy all the new uh, environments and the new features that we add, and also the, the, the story that Minecraft Legends
Sunucu işiyle ben uğraştım. Diablo iki oynadım. Diablo üçü izledim. Oynayan arkadaşlarım vardı. Onlardan da izledim Diablo üçü. Diablo dördün tester olan ilk, yani tek Türk tester olan insan benim çok yakın bir abim.
So over the coming months, we will release a lot more information on Minecraft Legends, as well as introduce you to the, the massive team that is building it.
Minecraft'ın kitlesi çocuk diyebilirsiniz ama otuz, otuz yaşında adamla bile Minecraft oynarsın. otuz yaşında adamla bile Minecraft oynarsın. Hani ön yargıları boş ver. Minecraft güzel bir oyun. Bak çok güzel bir oyun. Orası ayrı.
I'm really looking forward to see your reactions on Minecraft Legends once it's released.
Ve Minecraft bu özelliği devam ettirmek istiyor Minecraft Legends'la beraber. iki bin yirmi üçte geliyormuş. Kendileri az kaldı. iki bin yirmi üçe şurada kaç ay kalmış? dört ay. Minecraft Legends. Bu da yayınlanan ilk videosuymuş. Bakalım nasıl olacak? Benim fikrim Diablo dört ve Riot M M O piyasayı sallayacak. Bunların haricinde Blizzard'ı satın alan Microsoft unutmamak lazım. Hamle yaparlar. Blizzard kesinlikle hamle yapar. Throne of Liberty diye bir şey de geliyor. Abi. Ee, ay kaos başlattık. Neyse. Kaosu keserken konuşalım. Throne of Liberty. Onunla videosunu atar mısınız? Ya kısacası M M O kitlesi cidden M M O'ya dolu doyacak. iki bin yirmi üçte görmeye başlayacağız.
Amazon şunu yapıyor. Amazon hani New World faciasından sonra, açık ve net konuşmak gerekirse bir faciaydı kendisi. Benim açımdan. Ama çok şükür çok insan kazandırdı. Orası ayrı bir şey. New World faciasından sonra Amazon diyor ki kardeşim oyununu tanıtmak mı istiyorsun? Güzel bir oyun mu yaptın? Kore'de misin? Veya işte Çin'de misin? Veya farklı bir yerde misin? Gel ben senin oyununu yayınlarım E U'da. Gel ben senin oyununu pazarlarım diyor. Gel diyor şu hani eks şeyler oyun içi satın almaları biraz indirelim diyor. Ne yapalım, kostüm satarız diyor. Az buçuk hani kenarından kırpalım. Çok pay to win olmasın. Hani belli ülkelerde yasak çünkü bu pay to win muhabbeti. Hani kutu açılım muhabbeti falan. Bazı ülkelerde yasak. Hani biraz o tarafa da oynamaya çalışıyor. E U standartlarını korumaya çalışıyor diyebilirim biraz. Yoksa adamlara kalsa şu an Saltburn Pass ne bileyim gelmişti. Çoktan gelmişti. Punika Pass çoktandır gelmişti belki. Ya bu tür pass'leri artı Legendary kostüm mesela iptal ettiler Lost Ark'tan. Çok pay to win, çok pay to win, çok pay to win kafasıyla. Çünkü hani randomluk içeriyordu. yüzde on şansla Legendary kostüm ge-, denk getirebiliyordunuz. Ve hani bu tamamıyla şans işiydi. Dediler ki yani bu kadar şans da biraz fazla oluyor. Biz bunu iptal edelim. Kazanan adam kazanacak, batan adam batacak. Hani bu yüzden oyunu bak-, bırakan insan sayısı da büyük ihtimalle çok fazla olurdu benim açımdan konuşuyorum. Peşeyi kristalle seçiyorsun abi. Sadece yirmi kristal veriyorsun, o kadar. Bu Legendary Pet mevzusunda yirmi kristalle istediğini seçebiliyorsun. Yani bir randomluk yok, anladın mı? Kore'de, Rusya'da şöyle mesela. Petine güzel bir özellik denk getirmek istiyorsun. Abi Blue Kristal'le şans deneyeceksin. Orada öyle. Bize direkt yüzde on şansı mesela direkt vere, veriyor. Ben mesela Rusya'da denemiştim. iki yüz Blue Kristalim vardı. Pet'e güzel bir özellik denk getirmeyi deniyorsun. yüzde beş geliyor, yüzde altı geliyor. Hani yüzde on denk getirme, yüzde on da yoktu. yüzde altı falan vardı. yüzde altı falan denk getirsen iyi oluyordu yani. Ya burada bayağı azaltmışlardı o pay to win diyebileceğimiz muhabbeti. Aleykümselam, hoş geldiniz. YouTube böyleydi. Umarım like atarsınız, beğenirsiniz videoyu. Seviyorum sizleri. Böyle muhabbetleri kaçırmamak için de Twitch adresimize bekliyoruz. Aşağıda link bulabilirsiniz. Öpüyorum. Bay bay.
İniyorum gökyüzünden atmosferi yırtarak, yakın mesafeden kafana on sekiz tane sıkarak da King of Rap. Döndü geri bastığı yeri yıkarak.